Arkadaşlar merhaba. Baba Oğul 3D YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu kanalımızın bir fragmanı olarak kabul edebilirsiniz. Aynı zamanda serimizin de ilk videosu. Serimizde sizlerin yorumlarda belirttiği objeleri basıp sizlere hediye edeceğiz. Bu video 1000 like'ı geçer geçmez yorumlardan seçip ilk içeriğimizin konusunu belirlemiş olacağız. İyi seyirler.
Okay, let's go. Okay, let's go.